Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. 2 Ağustos tarihine geldik ve sıfır otomobillerdeki son fiyat değişikliklerini kalem kalem sizinle paylaşmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Doğru ve net bilgi için kanalımızı takipte kalın. Evet, çoğu sıfır araba markalarına paylaştık. Takibimizin arasında Stellantis grubundan Peugeot da var. Peugeot'daki son duruma bakalım. Arkadaşlar, Peugeot 2208'de bir önceki aya oranla başlangıç pakette arkadaşlar zam yok. Geri kalan iki pakette 13.000 lirayla 25.000 lira arasında zam var. 2008'e baktığımız zaman Temmuz ayındaki fiyatlarla aynı, herhangi bir değişiklik yok arkadaşlar. 3008'e de baktığımız zaman sadece Allure pakette bir 52 bin liralık zam var. Geri kalan iki pakette zam yok. 5008'de de arkadaşlar yine Allure pakette 23.500 liralık bir zam var. 308 ve 408'de de herhangi bir zam yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sadece 308 ile 508'in Allure paketlere bir zam var. Bir de Peugeot 208'in yine arkadaşlar Allure paket ve GT paketine zam var. Yani Peugeot'da aslında bir değişiklik yok. Bayilere gittiğiniz zaman yine indirim olacaktır. Diyerekten kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımıza bakmayı da unutmazsanız seviniriz. Hoşçakalın.